Young nigga from the nine one, switch that over, that's the young one. I was at the West Coast, now I'm in the East Coast. Shawty wanna fuck, cause I cashed out. Young nigga from the nine one.
Selamlar herkese. Ee, bugün nasıl Adobe Premiere Pro iki bin on dokuzda profesyonel şekilde edit yaparsınız onu göstereceğim. Üçüncü çekişim bu videoya. O yüzden birazcık şeyim, değişeyim, değişik duygular içerisindeyim. Neyse. File new dedik, new project dedik, highlight yazdık. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz bu arada. OK tıkladık. Gördüğünüz gibi burada highlight klasörüm var benim. Ee, klibim var, kliplerim var, şarkılarım var. Bir de sinematiğim var. Bu sinematiği bulmak için ben bu sinematikleri buradan alıyorum. Buranın da linki açıklama kısmında. Şimdi ilk önce sinematiğimizi atıyoruz. Sonra şarkımızı atıyoruz. Programımıza. İlk önce intromuzu yapacağız. Şimdi alta basılı tutup burayı açıyorum birazcık. Şöyle. Sonra şarkıyı alıyorum. Tam şarkının başlayacağı yere sinematiğimizi koyuyoruz. Şöyle yaklaşık beş saniyelik, beş saniyeyi geçmesin introlar. İnsanlar sıkılabilir izlerken. E, intromuzu hallettik. Bu arada ben bu yakınlaştırmayı, uzaklaştırmayı alta basılı tutup burada bir yerde mesela şuraya, şuraya yakınlaşacağım mesela buraya tıklıyorum. E, alta basılı tutup mouse'un tekerleğiyle oynuyorum. Yani öne gideceksem, yak-, yakınlaşacaksam yukarıya doğru sürüklüyorum. Şimdi intromuz böyle. Şimdi buraya yazı eklememiz lazım. T'ye basıyoruz ya da şuna tıklıyoruz. Buraya herhangi bir yere tıklıyoruz. Sonra buraya cool yazıyoruz. C O O L. Buraya highlights yazıyoruz. Sonra hashtag, e, alta basılı tutup üçe tıklayacaksınız. Fakat Premiere'de olmuyor. Bir yere, e, atıp oradan kopyala yapıştır yapmanız gerekiyor. Anlamadığım şekilde öyle oluyor. Bunu yazdık. Sonra Essential Graphics'e t-, geldik. Highlight'ın üzerine tıkladık. Buraya tıkladık. Sonra buraya tıkladık Essential Graphics'ten. Sonra bunları seçtik. Sonra buradan ortaladık şu kısımlardan. Birazcık büyüteceğiz. Şu kadar yeter. Sonra tekrar ortaladık. Şimdi buna, e, gölge ekleyeceğiz. Birazcık aşağı indik. Bu basılı tutarken Effect Controls'e gelip buraya tık attık. Bunu siyaha getirdik. Bunu yüzledik. Bunu da sıfırladık. Bunu da üçe, ortalama üçe falan getirdik. Bunu da dokuza getirdik. Ortamı böyle bir şey oldu. Kendiniz yapabilirsiniz. Sonra, e, buna altı basılı tutup mouse'umla üst tarafa sürüklüyorum. Bıraktım, alttan elimi çektim. Eğer buraya sürükledikten sonra alttan elinizi çekerseniz, sürüklerseniz olmaz. Alta basılı tutarken bıraktım, alttan elimi çektim. Şimdi burada highlight açık. Bu Bu highlight yazısı, bu da bu highlight yazısı. Şu göze tıklayarak kapatıp açabilirsiniz. Bu basılı tutarken buna tıklıyoruz. <laughs> yüz elliye kadar getirdik bunu. Sonra bunu birazcık büyüttüm. on ikiye kadar falan getirdim. Sonra göze tıkladım. Böyle bir görüntü oldu. Şimdi böyle bir şey oldu. Gördüğünüz gibi yazı hareket etmiyor. Gayet ee, çok şey duruyor böyle. Kötü duruyor. Bu ikisini seçtim. Sağ tıkladım. Nest dedim. OK tıkladım. Buraya Turb yazıyoruz. Turbulent Displace'i. Burası bunu bir buçuk yapıyoruz. Sonra bunu on yapıyoruz. Buradaki saati tıklıyoruz. Burada da Evolution'da en sola sürüklüyoruz. En sol yere. Sonra on, on x'e getiriyoruz bunu. Yaklaşık işte çok fark etmez. on x'e gelsin işte. En sağa doğru sürükledik. Sonra tekrar nest dedik. Sonra posterize time var burada. Bunu üçe getirdik. Sonra tekrar nestledik. Şimdi böyle bir görüntü oldu ama izlerken kasmaması için ikisini seçtim. Enter'a tıkladım ki renderlansın diye. Tamam. Evet, renderlandı videomuz. İzliyoruz. Buraya iki kere tıklarsanız eğer ya da üç dört kere <laughs> falan. Lan hadi ha. Buraya üç dört kere falan tıklarsanız tam ekranda izleyebilirsiniz. Açıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir hal aldı. Sonra tekrar buraya iki kere tıkladım. Eski haline döndüm. Şimdi sıra geldi klipleri ayarlamaya. Tam beat burada başlıyor. Ee, beat drop tam burada. Tam burada başlıyor. Buradan E'ye tıklayıp kestim burayı. Fakat sizde E'ye basınca olmayacak. Buradan Edit'e tıkladık. Buna tıkladık. <laughs> Ee, sonra buraya evet edit yazdık ve buraya tıkladık. Buraya E dedik. Burada zaten var bende. Böyle olunca E'ye basınca artık kesmiş olacaksınız. Gördüğünüz gibi böyle böyle. Bu arada alta basılı tutup Z'ye basınca mesela yanlış bir hareket yaptım atıyorum. İşte kestim mesela. Alt Z'ye tıkladım. Eski haline geldi. Şimdi kliplerimi alıyorum. üç tane klibim var. İlk önce bu klibi alalım. Gördüğünüz gibi bu kliplerde sağında ve solunda siyah yerler var. bin dokuz yüz yirmi bin seksen olmadığı için bu klip. Bunu ayarlamak için buraya tıkladık. Bu tiki kaldırdık. Sonra buna tıkladık ve şuradan sürükledik.
Bakalım siyahlık kaldı mı? Kalmadı, siyahlık gördüğünüz gibi yok. Oldu. Şimdi bunu nest yapıyoruz, tekrar birleştiriyoruz. Normal bir klip oldu bu şu anda. Tam adam vurduğu yere geleceğiz. Buralarda bir yerde. Dedi. Mermiye iyi bakın. Şuradaki mermiye. Tam azaldığında keseceğiz. Tam iki oldu. Kestik. Buradan da keselim. Şimdi buraya sürükledik. Buradan tekrar sürükledik ki orada siyahlıklar olmasın. Eğer böyle olursa burada siyahlık olur. Klip birden başlar. Şimdi Shift'e basılı tutup sol ok, yön, ok yönüne gittik. Bu ikisini kestik. Tekrar Shift'e basılı tutup sağa gittik. İki kere gittik bu sefer. Kestik. Şimdi buradan Adjustment Layer'ı alıyoruz. OK dedik. Aldık. Buradan sürükledik tam bu kestiğimiz yerden. Tekrar kestiğimiz yerden aldık. Burada bir Adjustment Layer'ımız oldu bizim. Sonra buradan e, Transition Pack var. Bunu her yerden bulabilirsiniz YouTube'a yazıp. Bunu buraya sürükledik. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bu böyle oluyor. Burada Base Preset var. Bunu buraya sürükledim. Ve şimdi böyle bir görüntü oldu. Böyle bir görüntü oldu. Klibimiz şöyle oldu. Ben tam vurduğunda hızlanmasını istiyorum. Daha bir, daha iyi bir görüntü olması için. Bu klibi yaklaşık hızını üç yüze getiriyoruz yaklaşık. dört yüz seksen mesela. Karakter mavileşti. Sonra e, keyframe ekliyoruz buradan. Şuna tıklayıp bunu aşağı doğru sürüklüyoruz mouse'umuzla. Bunu altmış beş ile elli beş arasında getirebilirsiniz. elli sekiz oldu mesela. Şöyle bir görüntü oldu şimdi de. Böyle bir şey oldu. Sonra buradan Speed Direction'a gelip bunu Optical Flow'a getiriyoruz ki daha akıcı e, olsun slow motion'ımız. Şimdi bunu tekrar nestledik. Bu normal bu klip oldu. Hiçbir şey olmayan. Sonra burada benim shake'lerim var. dört tane shake'im var benim burada. E, fakat bu shake'lerimin ayarlarını ve şarkı geçişini, yani üç tür şarkı geçişi yapabiliyorum ben. Onları göstereceğim video diğer video olacak. Eğer e, iyi bir görüntülenme alırsa, iyi bir like sayısı alırsa e, diğer videoda da bu shake ayarlarımı ve hmm, şeylerimi göstereceğim. Şarkı geçişlerini nasıl yaparız onu göstereceğim. Şimdi böyle bir hal aldı.
Young nigga from the Nine one, switch that over, that's the young
Diğer beat drop'umuz burada. Tam da.
Young blonde.
Tam burada gördüğünüz gibi vuruyor beat. İkinci klibimizi aldık. Buradan muteledik şarkıyı. Bakıyoruz tam adamın vurduğu yere. Tam burada vuruyor. Yine mermiye bakıyoruz. dörtten üçe geçmiş. Kestim. Oradan delete dedim. Diğer geri kalan kısmı birazcık daha küçülttüm. Buraya getirdim. Sonra or- orada siyahlık olmaması için getirdim buraya. Şimdi aynı şeyi burada da yapacağız. Shift'e basılı tutup sol ok yönüne tıkladık. Kestik E'ye basarak. Sonra sağa gittik iki kere. Tekrar kestik. Adjustment layer'ımızı aldık. Adjustment layer'ımızı aldık. Sürükledik. Kestik oradan ki şu ikisinde olsun geçiş efekti. Tam burada. Mesela rastgele bunu aldım mesela. Böyle bir şey oldu. İkisine de base preset koydum. Fakat bunda kırmızı bir şey oldu önünde gördüğünüz gibi. Ee, çünkü shake efektlerimde benim şey var. Hmm, kırmızı mavi şeyler oluyor. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Bunu buradan silmemiz gerekiyor. Sildiğimizde gördüğünüz gibi ortadan kalkıyor. Şöyle bir şey oluyor.
Young nigga from the nine one, switch that over, that's the young blonde. I was at a
Böyle bir görüntü oldu. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. İsmini <laughs> ne kadar bilmesem de. Buraya audio'ya geldim. Ee, diyaloga geldim. Intercom'a tıkladım. Sonra bunu birazcık büyüttüm. altıya ortalama getirdim. altıya falan. Sonra bunu geldim. Buradan kestim. Sonra monochrome var. Bunu sürükledim bu klibe. Fakat burada e, Sapphire plugininizin olması gerekiyor ki yani bu olmazsa olmaz, bu plugin zaten birçok kişide vardır. E, keyframe ekledim. En sola ekledim. Bunu şey getirip siyahtan beyaza alıp en son en sondaki yere. Sonra buraya geldim. Yaklaşık üç yüze üç bine getirdim. sıfır nokta üç bine getirdim. Ki yumuşak bir geçiş olsun gördüğünüz gibi. Şu an gayet e, yumuşak bir şekilde geçti. Sonra buraya cross yazdım. Constant gain var burada. Bunu buraya sürükledim. Şöyle yaptım. Şimdi bu şöyle bir şey oldu.
Switch that over, that's the young blonde.
Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Şimdi e, burayı hızlandıracağım. Yaklaşık dediğim gibi üç yüze getirdim. İşte iki yüz seksen beş. Gördüğünüz gibi karakter mavileşti. elli dokuza getirdim.
I was at a West
Kestim. Ee, şey yaptım. Hmm, delete'ledim yani. Yok ettim. Nestledim. Nest yaptım. Sonra shake efektimi e, koydum. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu.
One, switch that over, that's the young blonde. I was at a West
Tam burada mesela beat vuruyor ama hiçbir olay olmuyor mesela. Buradan kestim, sonra buradan da kestim. Buraya shake ikimi koydum mesela, tamam mı? Sizin de shake'iniz vardır illaki kendinize özgü. Buraya koydum mesela. Ekrana iyi bakın. Evet. Tam beat vurduğunda ekran sallandı.
Switch that over, that's the young blonde. I was at a
Böyle bir şey oldu.
West Coast, now I'm in the East Coast. Shawty wanna fuck, cause I cashed out.
Sonra tekrar burada bir tane beat drop var. Vuruyor. Beat vuruyor burada. <laughs> Nasıl denir bilmiyorum. Sonra diğer klibimi aldım. Son klibimi. Şarkımı muteledim. Tam adam vurduğu yere geliyorum. İzliyorum klibi. Mermiye bakıyoruz. ikiden tam bire geçiyor. Şurada kestim. Ee, yine yok ettim. İşte yok ettim aynen.
West Coast, now I'm in the East Coast. Shawty wanna
Birazcık daha büyüttüm burayı. Şimdi burası siyahlık kaldı.
West Coast, now I'm in the East Coast.
Kedi ayağımı ısırıyor ya. Burada gördüğünüz gibi siyahlık var.
Now I'm in the East Coast.
Burada birazcık daha şöyle yapalım. Şimdi e, buranın fotoğrafını çekiyorum. Şuradan fotoğrafa tıkladım. Okey dedim. Buraya geldi bu. Media Browser'daysa Project'e gelin. Buradan bunu buraya doğru sürükleyin. Böyle bir şey olacak.
West Coast, now I'm in the East Coast. Shawty
Gördüğünüz gibi buradan kesiyorum. Çünkü buradan klip başlıyor. Kestim, sildim. Buradan da klip başladı.
Coast, now I'm in the East. I'm in the East. I'm in the
Tam burada beat vuruyor. Şimdi tekrar buranın da fotoğrafını çektim. Buraya sürükledim. Tam burada beat vurduğu için karakter de tam da o sırada gelecek. Şimdi böyle bir yakınlaştım birazcık. Karakteri inceliyorum. Etrafında kaç kere e, kesmem gerekecek? Bir kere kesmem gerekecek. Buraya crop yazdım. Crop efektini buna doğru buna sürükledim. Sonra bunu kesmeye başlayacağım. Buradan fit'tedir bu. Bunu iki yüze getirin ki karaktere yakınlaşsın. Buradan e, pen tool'umuzu alıyoruz. Pen tool mu deniyor tam bilmiyorum. Crop'tan. Bunu aldım. Buradan mesela kesmeye başladım.
Bu arada eğer yanlış bir hareket yaparsanız, böyle böyle falan yaparsanız, mesela böyle oldu. C T R L'ye basılı tutup Z'ye basarsanız, e, eski haline gelir. Evet, e, burada mesela böyle bir şey yaptınız. Fakat tekrar buradan devam etmek istediğinizde böyle eğimli bir şey oldu. Buraya tıklıyorsunuz, alta basılı tutarken şunu şöyle sürüklüyorsunuz. Böyle. Evet, güzel. Evet, bitirdik karakterimizi. Buradan bunu sıfıra, ikiye falan getiriyorsunuz. Bu ne işe yarıyor hemen göstereyim. Buradan invert'te tıkladık. Left'te yüz yaptık. Sağa doğru sürükledik mouse'umuzu. Eğer bunu gördüğünüz gibi otuz altı yaptık mesela. Gördünüz mü? Böyle oluyor karakterimiz. Eğer sıfır yaparsak böyle oluyor. Bunu fit'e getirdim. Bunu böyle sürükledim. Geri eski yerine. Şimdi
I'm in the East Coast.
buraya shake vereceğim. Shake'i verdim.
I'm in the East.
Gördüğünüz gibi. Buradan da, e, kırmızı maviyi siliyorum. Çünkü gerek yok. Buradan monochrome'u alıyorum yine. Buraya sürükledim. Buradan da yine iki yüz. Aynen iki yüz iyi. Sonra bunun mesela yük-, bu karakterin yukarıdan gelmesini istiyorum. Ee, karakterin olduğu yere tıkladım. Burada position var. Burada beş yüz kırk yazıyor. Bunu basılı tutup mouse'unuzu sola doğru sürükleyin. Sürüklediğinizde böyle olacaktır. Sonra buna saate tıklayın. Ee, yani yaklaşık buraya falan getirin. Kafanıza göre yaparsınız siz. Böyle yapın. Şimdi böyle çok şey olacak. Düz olacak mesela, bakın izleyin. Gördüğünüz gibi böyle bir şey olacak. Biz yumuşak şekilde inmesi için buna sağ tıkladım. Buna tıkladım. Buna tıkladım. Sonra bunu en sola sürükledim ve aşağı indirdim. Şimdi birazcık daha şey yaptım. Şimdi bakalım nasıl olmuş.
West Coast, now I'm in the East Coast.
Gördünüz mü? Böyle yumuşak bir şekilde inmiş. Ee, benim kendi yine efektim var. Bunu sürüklediğimde şimşek ve glow var bunda. Ee, bunda Z glow var. Safir efektinden Z glow var. Çok bir ayarı yok. Direkt sürüklemiştim galiba. Bir de bu efekt var. Yine Safir plugininden Zapto. Zapto diye bir şey. Ee, şimdi ben bunu üstten gelmesini istiyorum. Ama çok kasıyor şu anda. Üste gelmesi için buna basılı tutup sola doğru sürükledim. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Böyle yaptım ne kadar <laughs> kassa da. Ee, böyle bir şey oldu. İzliyoruz. Bu arada yaptığınızın, e, C T R L'ye basılı tutup S tuşuna basarsanız eğer kaydeder projenizi. Gördüğünüz gibi kaydetti.
I'm in the East Coast.
Gördüğünüz gibi böyle oldu. Fakat hiç ses efekti yok, bir şey yok. Ee, benim video diye bir klasörüm var. Bunun içinde <laughs> eski introlarım, garip garip şeyler var. Ee, buradan bunu alacağım ben. Gördüğünüz gibi hemen buraya sürükledim. Ama bunun linkini maalesef bırakamayacağım aşağı. Çünkü yani çok eskiden <laughs> almıştım bunu, hatırlamıyorum. Şimdi bunu buraya aldım. Böyle bir şey oldu.
Now I'm in the East Coast. Shawty wanna fuck, cause I cash.
Buradan kestim. Sonra pen tool'umu aldım elime. Buradan yavaş yavaş şarkını şarkıyı yavaş, e, ses efektini yavaş yavaş bitirdik. Şimdi böyle bir şey oldu.
I was at the West Coast, now I'm in the East Coast. Shawty wanna fuck, cause I cashed out.
Gördüğünüz gibi yine yavaş oldu. Buraya tekrar e, tıkladık. Sağ tıkladım. Sonra speed ekledim. Yine yaklaşık üç yüze getiriyorum. iki yüz seksen yeterli. Mavilik oldu. Şu anlık iyi. Tekrar keyframe ekledim buraya. Sonra burayı aşağı doğru sürükledim. elli dokuza getirdim. İzliyorum.
Young nigga from
Tamam, buraya kadar yeterli. Böyle bir şey oldu şimdi.
fuck, cause I cashed out.
Tekrar nestledim. Ee, shake'imi koydum. Ve böyle bir şey oldu.
Cashed out. Young nigga from the nine.
Şimdi videoyu bitirmek için yavaş yavaş bitime geçiyoruz. Buradan kestim. Genelde yapmadığım bir şey. Genelde değil, hiç yapmadığım bir şey. Low pass yazdım. İlk kez yapacağım. Ee, buraya sürükledim. Low pass olunca bu şarkı boğuklaşır. Şimdi bunu sesini birazcık şey yaptım. Ee, kıstım. Böyle bir şey olacak şimdi. Böyle bir şey oldu. Tekrar pen tool'umu aldım. Yavaş yavaş şarkıyı bitiriyorum. Yavaş yavaş şarkıyı bitirdim. Şimdi buraya cross yazdım. Cross gain. Böyle buraya tıkladım. V'ye basarak bunu böyle küçülttüm. Ve şöyle yaptım. Pen tool'umu aldım. Yavaştan siyaha <laughs> doğru, yavaştan siyaha doğru götürdüm bunu. Sonra bunu da yavaş yavaş sesini azalttım ve böyle bir şey oldu. Hatta birazcık daha kısabiliriz bunun sesini. Bunu birazcık daha hızlı olsun.
Evet. Son olarak da, e, son olarak da bas eklememiz gerekiyor tam vurduğumuz yerlere. Bu bas şeyini zaten her yerde bulabileceğiniz bir şey bu. Bunu sürükledim. Şimdi buna yakınlaştım. Tam şurası, tam şuradan kesiyorum. Tam ortası burası, kestim buradan. Şurayı sürükledim tam vurduğu, vurduğu yere. Klibin vurulduğu yere. Adamın <laughs> vurduğu yere. Evet. Şimdi böyle bir şey oldu.
Young nigga from the nine.
Gördüğünüz gibi üç, üç, üç klibe de göndereceğim bunu. Bunu seçtim. Alta basılı tuttum. Ee, sürükledim. Bırakırken tekrar altı basılı elim. Bıraktım. Alttan elimi çektim. Şimdi, e, bunu tam buraya koymak için buradan yemem gerekir. Öyle bir şey yapmam gerekmiyor. Şunu böyle aşağı sürükledim. Böyle oldu. Yaptım ve bitti. Gördüğünüz gibi. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Ee, kendinize iyi bakın. Dediğim gibi diğer video için güzel bir like sayısı ve yorumlarda benden ne istediğinizi, ne yapmamı istediğinizi yorumlarda belirtin lütfen. Ben de yapabildiğimi yapayım, size de öğreteyim, göstereyim. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.